Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda e, Bulutvan'la birlikte şey oynuyoruz. E, Herobrine Chamber oynuyoruz arkadaşlar. Merhaba şey e, şey e, Mehmet abi.
Hoş bulduk. Merhaba.
Bugün tam olarak ne yapacağız? E, bilmeyenlere anlat. Daha doğrusu.
Herobrine Chamber işte.
Hatta buradan çünkü düşüreceğim ben, gerek değil çünkü burada. Çökme <laughs> konuşamıyorum. Çökme konuşamıyorum. Çök mesafesi o kadar önemli değil, sadece şey atmalıyız. O da yeterli zaten.
İki kişi oynuyoruz, üç kişi. E, tamam iyi.
Üç kişilik mi? Tamam, ona da alırız. Hemen şöyle.
Benim skin'e bakmayın.
Evet, onun skinde bir şey e, JavaScript'i gibi bir sorun var galiba arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum. Siz bulabilirseniz çok memnun edersiniz arkadaşımla beni. Arkadaşım değil de abim oluyor. O benden büyük, anlıyor musunuz? Aa, başladık. Ah, siyah siyah siyah.
Lan oğlum F beşte oynuyordum lan, F beşte geldim buraya.
Hop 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 oh yeah.
Var mı lan? Lan oğlum ben nasıl düştüm? Neyse tamam, bir puan kaybettik.
Aa, aa, ben tek başımayım.
Aha.
Allah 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 Allah. Vuramadım ben.
Um, sekiz yüz
yirmi kaç ya? Ya yetmiş.
Ah sekiz yüz on iki idi.
Aynen değil mi? Tam aklıma geldi. Burada eğri gitmek lazım. Bak what?
Biliyorum. Oğlum ben niye yapamıyorum lan artık hiçbir şey? Ne diyor? Acaba ne?
Ben de bilmiyorum, o yüzden kafadan atmışım.
Ş- Ben tam tersiymiş.
What?
Aynen yapıyordum. <laughs> Oğlum ben bayağı düştüm lan.
Gel gel, ilk kez bana, kez bana hadi.
Gel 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 ona ona.
What what what? Adam ikimiz de çarmıha geldi.
Benim farede sorun var, vuramıyordum.
Eee süper süper. Şu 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 şu. Abi aa yanlış.
Ha ana.
Senin adetin ne kadar geç.
Bana niye vuruyor? Ayıp yani.
Hadi.
Şeyini oraya bırakmışsın oğlum. Yine koyacaklar çantaya atmış gelmişsin.
Aa vallahi vurdum ve öldüm.
Aa, vuramıyorum ben ya, ne oluyor bana?
Benim farede sorun var.
Aa, Ritmus.
Bir çıkmış.
Şey şey şey. Eee
Oo beyaz oğlum, beyaz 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 beyaz. Çocuk benden gördü, yaptı orada. beş yüz altı.
Ben mi?
Aa değil. Kaç ya?
Hop hop hop.
Gir şuna, gir şuna.
Oha tek vurdu. Jump and lava diyor.
Hack açtım. <laughs>
Usta ne oluyor? Hiç şey yapamıyorum.
Of of of, bir seri atmışım ve bitti.
Tamam bitirdim ben de.
Aa en sevdiğim.
Ben en azından bununla kazanabiliyorum.
Kaç kaç. Öldüm.
Ha en sevdiği şey de ölen adam.
Nasıl öldüm?
Ben Aa öldürdün mü?
Vurdum lan. İlk başta öldüm.
Attım tamam.
Ben attım. Kaç plan var?
kırk iki.
Benim kırk.
Aynı. Öldü.
Ne diyor? Yanlış mı yanlış? Öldü. Aa!
Ölmedim.
Uçtu lan.
Yok vallahi uçmadı.
Sarı. Tamam. En yüksek puan bende. Öldüm.
Ya kazandık bilmiyorum.
Aa en sevdiğim. Gel gel gel. Ben ya içime içime de doğdu öyle yapacağım.
Tamam tamam yapmayacağım, şakaydı. Zorlama. Adam geliyor, adam geliyor arkamdan. Ya ben bunda taktiği bilmiyorum usta.
<laughs>
Ok var yalnız ha, ok ok. Ah ah.
Evet.
Tamam ben yaptım. Diyeceğim yapamadım.
Aa ne yapıyorsun? Öbürünü at, öbürünü at, öbürünü lan lan yanında.
Aa yapamadım lan. Hadi be. Hep kırk ikiye takılıyor.
otuz dokuz. otuz dokuz bende. Onu at, onu. Onu at, onu. Ah, ben de bu satım.
Ya ne yapıyorsun, hep beni düşürüyorsun. Ayıp değil mi?
At onu.
Tamam ben yaptım. Yapma. Ne? Atladım hani.
Aa!
<laughs> Düşür adamı, düşür adamı düşür.
Yaptı lan. İlk önce onu, onu, ona. Bak şey yapma lan.
Ölüyordum var ya.
Lan ne yapıyor? <laughs> Aa, en yüksek bendim. Oha çocuk yalnız biz birbirimizi öldürüyorlar. Çocuk birinci olmuş, haberin olsun.
Tamam, ben ellemeyeceğim çocuğu.
Öldüreceksin ha. Çocuğun puanı hiç yok çünkü. Ve birinci.
Hadi be. Neyse arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Bay bay.